Evet arkadaşlar, şu an Lübbey Köyü'ne gelmiş bulunuyoruz. Ödemiş'e bağlı olmuş olan bu köy yıllar önce terk edilmiş. İşte evleri görüyorsunuz. Ödemiş'in dağında bulunan bir köy burası. Ödemiş'in Lübbey Köyü. Evet arkadaşlar, bir projem için, yazmakta olduğum bir projem için şu an çekilecek yerler hakkında bilgi alıyorum, geziyorum, nerede çekebilirim tarzında yerleri geziyoruz. İşte hangi saniye nerede çekebiliriz. İşte görüyorsunuz.
Merhaba.
Orada pek bir şey yok. İşte burası da eski bir ev. Bütün evler yıkılmış, harabe olmuş. Gördüğünüz gibi. Burada ne yaşanmış anılar vardır biriktirilen. Evet, gördüğünüz gibi burada birçok sinema filmi çekildiği yer. Birçok sinema filmi çekildi. Tabii eceline susayan bir arkadaş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, burası Ödemiş'e bağlı birçok konunun geçtiği, sinema filmlerinin çevrildiği bir köy. Yani şu an gördüğüm kadarıyla en düzgün ev şu gibi. Onun da artık pek bir şeyi kalmamış. Burası da herhalde o evin damıymış önceden. İşte dediğim gibi arkadaşlar, çekecek olduğum filmin sahnelerini nerede çekebilirim tarzında şu an mekan arıyorum. Ve Lübbey Köyü'ne gelmemin nedeni burada daha önceden çok sinema filmleri falan çekildi. Ben de merak ettim, geldim bir göreyim dedim. Geldik, gördük. Yani gerçekten burada hayat sıfır. Hiçbir şekilde yaşanılacak yer değil. İşte gördüğünüz üzere burada da bir yapı var. Yani yapıların çoğu harabe olmuş, yıkılmış.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Şuradan giriliyordu lan.
Lübbey Köyü'ne hoş geldiniz diyor. Lübbey Köyü. Gördüğünüz gibi harabe olmuş. Artık hiçbir şekilde insanların yaşamadığı, terk edilmiş bir köy olmuş. Evler zaten hiçbir şekilde kullanılacak durumda değil. Burada birçok, dediğim gibi, sinema filmi çekilmiş, sinema sahnelerinin geçtiği, çekildiği yer burası. Ben de geldim. Kendi çekecek olduğum bir proje için kendime mekan bakıyorum. Bu Lübbey Köyü'nü de daha önce gezdiler, gördüler. Ben de bir geleyim, göreyim dedim. Nerede sahneleri çekebilirim diye bakayım dedim. Yani aklımda biraz bir fikirler oluştu açıkçası. İşte.